Ne biçim oğlan yetiştiriyorsunuz be? Ayaküstü adam
Sakin ol Serhat abi. Anlat, ne oldu hele?
elli lirayı cebe indirmiş. Bir de utanmadan harçlık diye verdiğim on liraya alıyor. Hırsız. Ha? iki yüz lira verdim ben buna. Markete, eczaneye gitsin diye. Nasılsa bakmaz, anlamaz, görmez diye iş ediyor. Hırsız.
Serhat abi hesap doğru. Ya sen dedin ya, içinden su faturasını da al parayı yatır diye.
Yalancı, riyakar insanlar.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen babamla?
Şş, Semih git içeri.
Lan biz sanki çok bıraktık senin bok kokan evine girmeye.
Oğlum lan s- içeri ayağımın altına almayayım şimdi seni ha.
Ha, doğru adam olsa gelir oğlu bakardı ona.
Lan sus! Bak, büyüğümüzsün dedik. Hürmet ettik ama ağzımıza sıç demedik. Al, bu maaş kartın, bu da on liran. Hadi selametle.